Beşiktaş Başkanı Hasan Arat'tan Fatih Terim açıklaması geldi. Beşiktaş'ın teknik direktör arayışları tüm hızıyla devam ediyor. Dün yapılan yönetim kurulu toplantısında Başkan Hasan Arat yöneticilerine teknik direktör sorununu yakında çözeceğini bildirmişti. Ancak son günlerde basında Fatih Terim haberleri sıklıkla yer bulmaya başladı. Açıkçası bu haberler birçok Beşiktaş taraftarının da tepkisine maruz kalıyor. Fatih Terim haberleriyle ilgili olarak Duhuliye.com'a açıklamalarda bulunan Başkan Hasan Arat, basında çıkan Fatih Terim haberleri gerçeği yansıtmıyor. Bilinçli ve kasten yapıldığını düşünüyorum. Planımızda Fatih Terim yok ifadelerini kullandı. Öte yandan Beşiktaşlı yöneticiler son günlerde sürekli olarak yeni teknik direktöre karar vermek üzere toplantılar yapıyor. Bu toplantılarda farklı teknik direktör adayları üzerinde fikir alışverişi yapılıyor. Duhuliye.com'un edindiği bilgiye göre bazı Beşiktaşlı yöneticiler yerli aday olarak Sergen Yalçın ismini önerdikleri, fakat Başkan Hasan Arat'ın Sergen Yalçın'a kapıları kesin bir dille kapattığı öğrenildi. Yerli teknik direktörler içerisinde en güçlü aday olan Sergen Yalçın'ı kesin bir dille veto eden Başkan Hasan Arat'ın takımı yabancı bir hocaya teslim etmesine kesin gözüyle bakılıyor.